Tarım Akademisi'nde daha çok nitelikli bitkiler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Geçen sene şu anda olduğumuz araziye on sekiz bin adet bitki ektik. Bunlar biberiye, kekik, adaçayı ve melisa'dır. Ve bu yıl ilk hasadımızı aldık. Adaçayı hasadını yaptık. Düzce butik bir şehir, geniş arazileri olmayan bir şehir. Burada biz nitelikli tarım yaparak, çiftçilerimizi eğiterek Türk tarımının gelişmesine, gıda sektörünün büyümesine, dağ çileği dahil, e, tarımın, e, önemli gördüğümüz Düzce'de yetişebilen, e, bitkilerini yetiştirmeye çalışıyoruz. Çalışanlarımızın aşağı yukarı tamamı hanım işçilerdir. Dezavantajlı gruplara büyük önem veriyoruz. E, hanım işçilerimizin arasında dezavantajlı gruplarımız var.
Şimdi şu kurumuş var ya.
Tarım Akademisi düşüncesi, e, yine Tarım Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı ile bizim birlikte yürüttüğümüz, yürüteceğimiz bir proje olacak.
Çok severek yapıyoruz işimizi. Yani çok eğlenceli gidiyor, güzel gidiyor. Toprağa dokunmak bambaşka bir şey. Onunla ilgilenmek, hele bitkinin o bize verdiği e, yeşilliği görmek, ilerlediğini görmek, büyüdüğünü görmek. İşte emeğimizin karşılığı olarak e, adaçayını mesela budadığımız zaman karşılığında bitkinin bize verdiği verimini görmek, yani o çiçeğinin, o kokusu bambaşka bir şey.
Eğlenceli vakitler geçiriyoruz. Hem eğlenceli hem çalışmalarımız ortamızda. Çok teşekkür ederiz yani bize bu katkıyı gösterdikleri için, emeği verdikleri için.